Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows on birde açılan veya açılmayan bilgisayarlarda gelişmiş seçeneklere nasıl ulaşabiliriz arkadaşlar, onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Windows tuşuna basalım arkadaşlar, buradan ayarlara girelim. Windows Update'i seçelim buradan arkadaşlar. Gelişmiş seçeneklere girelim. Ve buradan kurtarmaya girelim arkadaşlar ve gelişmiş başlangıca tıklayalım. Evet, böyle bir yer karşımıza gelmiş oldu. Sorun gider diyelim arkadaşlar buradan. Gelişmiş seçenekler diyelim ve gördüğünüz gibi bu şekilde açılan veya açılmayan bilgisayarlarda gelişmiş seçeneklere bu şekilde ulaşabiliriz arkadaşlar. Başlangıç ayarına girelim. Gördüğünüz gibi burada bize soruyor. Yeniden başlatmak istiyor musun diye. Hayır diyelim buradan. Bu bilgisayarı sıfırla. At atarken işimize yarayacaktır arkadaşlar. Yarayacaktır. Lütfen bekleyin ekranı karşımıza geldi. Ben sıfırlamak istemediğim için arkadaşlar devam edeceğim. C T R Alt Delete'ye basıyorum arkadaşlar buradan. Burada bize parola soracaktır arkadaşlar. İstiyor musunuz diye. Hayır diyorum. Ve bilgisayarımı yeniden başlatıyorum arkadaşlar. Evet, işletim sistemimiz tekrardan yeniden başlatıldı arkadaşlar ve bakalım. Evet, parola ekranımız geldi.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Açılan veya açılmayan bilgisayarlarda bu şekilde ulaşabiliriz arkadaşlar. İkinci yönteme geçelim. Arama kısmına C M D yazalım arkadaşlar buraya. Ve shutdown yazalım buraya. Slash ters slash tamam diyelim ve gördüğünüz gibi burada gözükecektir. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.